Mustafa. Niğde, Laleli var. Var. Var, var. Yazıyor musun? Dört tane sıfır.
Edinilen bilgiye göre şehir merkezinde devreye atan trafik ekipleri Melen Su Park mevkiinde yaptıkları denetim sırasında üç tekerlekli motosiklet sürücüsünün aracı bırakıp kaçtığını fark etti. Şase numarasında yapılan incelemelerde gerçek ortaya çıktı.
Merkez elli dört yirmi. Anlaşıldı efendim. Sürücüsü olay yerini terk etti, firar ettiği bir araç aldı. Plakasız. Araç çalıntı görünüyor efendim. Kısım ekibi merkezden talebimiz var.
Motosikletin çalıntı olduğunun belirlenmesi üzerine bölge hırsızlık büro ameli ekipleri istendi. Motosikletin bir ay önce çalındığı tespit edilirken polisi görüp kaçan şahsın yakalanması için çalışma başlatıldı.
Plakasız olduğu yönünde bilgi veriyor. Ayrıca çalıntı olduğunu da beyan eden bir kısım ekibi talebi var.
elli dört otuz iki konuşuyor efendim. Melen Köprü altındayız.
Anlaşıldı. elli dört otuz iki kontrol ekibimiz Melen Köprü altında bir.
Yabancı uyruklu olma ihtimali var efendim. Uzaktan gördüğümüz kadarıyla. Tamam. bir yetmiş boylarında esmer erkek şahıs. Anlaşıldı efendim. Koyu renk kıyafet giyiyordu.